Merlin Plus kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda da görmüş olduğunuz gibi Destruction Allstars isimli oyunu birlikte deneyim edeceğiz. PlayStation Plus sahiplerinin bedava olarak ulaşabileceği bu oyun içerisinde farklı farklı modları barındırıyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bu modlardan iki tanesi tek başınıza girebileceğiniz ve diğer oyuncularla mücadele edebileceğiniz iki tane mod. Diğer iki mod ise direkt olarak 8'e 8 şeklinde takımlar halinde mücadele edebileceğiniz bir mod. Ben bugün daha çok Mayhem modu üzerinden göstereceğim. Çünkü mesela GreedFall modunda arenanın etrafı boşluk ve uçtuğunuz zaman direkt olarak o roundu kaybediyorsunuz. Tekrardan işte oyuncu bulma falan birazcık uzun sürüyor. Bu yüzden kesintisiz bir şekilde oyunun dinamiklerini göstermek için Mayhem modunu oynayacağım ve bu modu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Direkt olarak tabii ki Mayhem moduna bastığınız zaman bir eşleşme ekranıyla karşılaşıyorsunuz ve burada oyun oyuncu aramaya başlıyor. Çok kısa bir süre içerisinde oyuncu buluyor ama bu hız ne kadar sürer? Çünkü bedava olarak yayınlandığı için şu anda zaten PlayStation yeni nesil konsollarda da çok fazla böyle bedava oyun olmadığı için oyuncu sayısı oldukça fazla. Fakat ilerleyen dönemlerde bu oyuncu sayısını koruyabilir mi? Yeni içerikler sunabilir mi? O konuda çok emin değilim şu aşamada. Ama en azından şu anda oyunu indirirseniz görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde oyuncu bulabiliyorsunuz. Oyun içerisinde farklı karakterler var arkadaşlar. Direkt olarak 16 farklı karakterin hepsinin de aslında araçları bakımından farklı özellikleri var. Bütün karakterlere özel bir araç konmuş durumda. Mesela işte benim şu anda seçtiğim karakter Blue Fang. Görmüş olduğunuz gibi dişleri de mavi. Mesela başka bir karakter seçmiştim. Onun böyle özel aracı geldiğinde işte aracın etrafından alevler saçılıyor ve rakibinize vurduğunuzda daha fazla rakibe hasar verebiliyorsunuz. Blue Fang'in aracı ise Shredder isimli bir araç ve önde böyle nasıl diyeyim biçer döver tarzı bir mekanizması var. Direkt olarak önüne bir araç geldiğinde onu hurdaya çevirebiliyorsunuz. Oldukça avantajlı karakterlerden bir tanesi. Oyunumuz arena bazlı bir oyun ve giriş kısmını çok sevdim. Şu kısımdan bahsediyorum. Burası bayağı bir eğlenceli olmuş. Her karakterin böyle farklı şeyi var. Sunumu var diyebilirim. Şimdi direkt olarak arenaya atlıyoruz ve oyun bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Ben şimdi bir aracı atlamayacağım. Çünkü burada bir taktikten bahsedeceğim size. Mesela şu bak o da diğer aracı atladı. Hemen bir karakter aracı atladığı zaman böyle üstüne zıplayıp bu şekilde bir Quick Time Event'a girebiliyorsunuz ve hemen onu hurdaya çevirip bakın ilk skorumu aldım. 3 puanı toplamış oldum. Böylelikle 3. sıradan hemen liderlik koltuğuna doğru gidiyorum. 4. sıraya düştüm gerçi ama. Sonra arenada zaten farklı farklı araçlar var. Bence başlangıcı bu şekilde yapmak en büyük avantaj. Çünkü bir aracı hurdaya çevirmek zor. Ama ilk başta bu taktiği yaparsanız hemen hurdaya çevirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir etrafta bir araç bulalım. Şurası bayağı bir kalabalık. Şuraya bodoslama Of, süper. Burada bir 8-11 puan daha almış oldum. Bakın birinci sıraya yerleştim şu anda. Aslında bayağı iyi bir başlangıç yaptım. Şimdiye kadar hiç böyle birinci sıraya yerleşmemiştim. Bu da videonun şansına mı oldu diyeyim artık. Bu oyunda arkadaşlar amacınız diğer araçlara çarparak onlara hasar vermek ve hurdaya çevirebilmek. Şimdi alt tarafta görmüş olduğunuz gibi iki tane bar doluyor. Bir tanesi ileri doğru ok, bir tanesi de sağa sola doğru ok. Bunlar işte aracınızı böyle sağa sola çevirip yanınızdaki araçlara vurabiliyorsunuz. Bakın hemen yaptım mesela, o bar tekrardan doldu. Bir tane de ileriye doğru atıldığınız, işte önünüze bir araç geldiğinde ona vurmaya çalıştığınız bir özelliğiniz var. Şimdi bir araç daha gelirse ona yapacağım. Ah, vuramadım, es geçtim. Bu şekilde ileri atılabiliyorsunuz. Şu an mesela benim aracım hasar gördüğü için hemen atlayıp farklı bir araç aramam lazım. Çünkü bu şekilde hasar alırsam rakibe 3 puan vermiş oluyorum. Eğer ben yaya olarak koşarken bana çarparlarsa 1 puan vermiş oluyorum. O yüzden eğer aracınız çok hasar aldıysa hemen atlayıp yeni bir araç bulmak oldukça önemli diyebilirim. Şuraya bir tane vuralım. Benden önce galiba birisi vurdu. Tabi duvarlara da çarpmamak lazım. Bakın mesela bir tane yayaya çarptım. Bak karaktere darbe diye bir puan almış oldum yukarıda. Ve şu anda 4. sıradayım. Uf, 1. sıradaki 34 puana çıktı. Adam bayağı demek ki antrenmanlı. Yok, bunda kimse yok. Buna çarpsam da aa, 5 puan aldım. Kimse yok varmış demek ki içerisinde. Bir adam duruyor muydu? Ne yapıyordu anlamadım. Ah, kötü oldu. Bakın yine aynı şekilde birisi benim aracın üstüne atladı mesela. Şimdi muhtemelen alacak. Ya onu üstünden atmak çok zor. Bu taktik birazcık dengelenmesi lazım bence. Oo. Burada bayağı puan verdim. Kötü oldu. Neyse, şuradan hemen bir tane araç bulayım. Heh, aynı şekilde ben de şimdi bir tane rakibi hurdaya çevireceğim. Mesela onun aracını da kapabiliyorsunuz aşağı atarak ama bence hurdaya çevirmek daha avantajlı. Çünkü direkt olarak 3 puan kapmış oluyorsunuz. Şuradan hemen... Aa, zıplayamadım. Özel aracım geldi. Ha, süper. Onu hemen alayım, hem size göstermiş olayım. Şimdi bakın ön tarafta bayağı bir dişli var arkadaşlar. L1'e bastığım anda bu dişliler dönmeye başlayacak ve önüme gelen aracı görmüş olduğunuz gibi imha edeceğim ve 8 puanı hemen cebe indireceğim. Bir tane daha, birini daha yakalarsam öyle, tabii ki özel hareketin dolması lazım. O sırada da yine rakiplere böyle vurarak ufak ufak puanlar toplamak lazım. Çünkü özel aracınız hurdaya dönene kadar ne kadar çok rakibi indirirseniz o kadar iyi olacak. Genelde bir turda bir kere çağırabiliyorsunuz. Çünkü ikincisi dolana kadar tur bitmiş oluyor. Heh, doldu. Şimdi birini daha bir yakalarsam şöyle. Hop. Hadi bir kişi daha.
Yok, gene şeyi kaçırdım. Muhtemelen hurdaya döneceğim. Hemen aslında atlasam mı ama gideyim. Çünkü özel araç birazcık daha iyi hasar veriyor. Bu arada yayaya da çarptım. Bir puan da öyle toplamış olduk. Bu araç terk edilmiş. Şöyle bakalım. Genelde böyle bir kişiyi önünüze alıp arkadaşlar onu bu şekilde kovalamak daha mantıklı oluyor. Ah evet, patladı. Şimdi hazır özel karakter gücünden de bahsedeyim. Bakın yayan giderken de R1'e basarsanız o bar dolarsa karakteriniz böyle birazcık daha atik bir şekilde, hızlı bir şekilde gidecek. Şimdi bak ben arabaya atlamayacağım çünkü atlarsam bu diğer oyuncu benim üstüme muhtemelen atlayacak ve hurdaya çevirecek. O yüzden bekliyorum. Hadi ve ben bu savaşta <laughs> galip oldum. Şimdi gene aracını hurdaya çevirip 3 puanı indireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 3 puanı kaptım. Ben önce binseydim muhtemelen o taktiği bana uygulayacaktı. O yüzden hani bu şekilde ufak taktiklerle daha fazla puan almak oldukça önemli. Şöyle tur bitmeden 1 dakika var. Birkaç kişiye daha çarparsam belki ilk 3'e falan ya da ilk 5'e girebilirim. Şöyle şurada birine vurayım. Evet vurdum. Ağır darbe verdim hatta. 3 puanı kapmış olduk. 60 saniye kaldı. Şu yayaya çarpabilir miyim? Yayalara çarpmak biraz zor. Çünkü atlıyorlar. Allah seni ya. Hadi bakalım. Vur şuna. Hafif darbe vurabildim sadece. Bir ağır darbe vurdum. 4 puan aldım ama benim de aracım haşat oldu bu arada. Şu yayayken nasıl vuruyor onu? Herhalde özel gücü açınca böyle direkt olarak vurabiliyorsunuz. Şuradan bir arabaya atlayabilirsem yine. Haydi bakalım. Bir kişiye çarptık. Süper. Karakter hatta son darbeyi vurmuşum. Knockout oldu direkt. 5 puan alıyorsunuz knockout olunca da. 4. sıradayız. Hadi şunun canı az. Hadi döneyim. Nereye gitti lan o? Yakalayabileceği yok. Araba burada oldu. 19. Bir kişiye daha vurabilir miyim acaba? Oo, bu nasıl bir arabaymış? İlk defa böyle bir araç görüyorum. Allah ne verdiyse dalıyorum şu anda. Ah yok, yetişemedim. Şimdi ilk sıraya tabii ki yetişemeyince her türlü yenilgi oluyor ama ne kadar yukarıda sıralamada ne kadar yukarıda olursanız o kadar çok deneyim puanı kazanıyorsunuz. Bu da önemli. Ben galiba ilk 5'e girdim diye tahmin ediyorum. Daha önce bir 7. olmuştum, 6. olmuştum ama ilk 5'e hiç girememiştim. Yani ufak ufak alışarak aslında videoda da bahsettiğim böyle bazı ufak taktikleri yaparak daha çok puan toplamak mümkün. Ama dediğim gibi birazcık şans da gerektiriyor arkadaşlar. Benim mesela 67 puanım var. Birinci sıradaki arkadaş 83 puan toplamış. O kadar hani arada fark yok gibi ama böyle 7-8 puan bile oldukça önemli puanlamalar sıralamada yukarılara gitmeniz için.
Evet, genel olarak arkadaşlar Destruction Allstars oyunun ana dinamikleri bu şekildeydi. Bence PlayStation ekibi iyi bir karar vermiş bu oyunu bedava yapmakla. Hem daha fazla oyuncuya ulaşacak hem de PlayStation Plus sahibiyseniz direkt olarak bedava olarak girip oyunu deneyim edebileceksiniz. Çünkü paralı olsaydı muhtemelen oyuncu sayısı bu kadar yüksek olmazdı diye tahmin ediyorum. Tabii ki ilerleyen dönemlerde bu içeriği nasıl besleyecekler, ne kadar farklı içerikler sunup oyuncuları bağlayacaklar diyeyim. Şu anda tabii ki bilemiyoruz ama oyun eğlenceli. Eğer PlayStation Plus sahibiyseniz kesinlikle indirip göz atmanızda fayda var. Şimdilik bu oyundan aktaracaklarımız bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.